Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni işe başlayan girişimciler ne yapmalı? Network marketing'e nasıl bir başlangıç yapmalı? Ondan bahsedeceğim. bir. İlk eğitiminizin sunumunu dinlemek ve detayını öğrenmektir arkadaşlar. İşin kazanç planı detaylı bir şekilde öğrenmek ve buna hakim olmak. iki. Temel eğitimlerimizin ilki duygusal zeka eğitimidir. Duygusal zeka eğitimini mutlaka ve mutlaka almak. Daha sonra iş akış eğitimini almak ve tamamlamak. üç. İlk iki eğitim bittikten sonra elli kişilik potansiyel aday listesini oluşturmak. dört. Nedenlerinizin olduğu on maddelik bir liste, hayallerinizin olduğu yirmi beş maddelik bir liste mutlaka ve mutlaka hazırlanmalı. beş. Aday listesi, nedenleriniz ve hayalleriniz olduğu liste hazırsa sponsorla bir görüşme ayarlayıp bunları mutlaka değerlendirmelisiniz arkadaşlar. altı. Son olarak davet simülasyonları ve soru cevap eğitimi ile tüm eğitim sürecini tamamlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da sanal ofis eğitimini alacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.